Tam 55 yıl önce bugün Trabzon şehrini, Trabzon tarihimizin altın sayfalarına taşıyacak bir olay gerçekleşti. Çok sevdiğimiz, gönül verdiğimiz Trabzonspor'umuz kuruldu. Trabzonspor çok uzun uğraşlar sonucu kuruldu. Bu kulüp büyük inatlarla, özveriyle, esnafından yöneticisine, şehrin güzide insanlarının binbir emeğiyle dünyaya geldi. Burada sizlerin huzurunda rahmetli kurucu başkanlarımız Ali Osman Ulusoy, Rifat Dedeoğlu başta olmak üzere bugün aramızda olmayan tüm kurucularımızı ve kulübümüzün bugünlere gelmesi için uğraş, emek veren tüm büyüklerimizi rahmetle ve şükranla anıyor. Kurucularımızdan çok değerli büyüğüm Nizamettin Algan'a, yine çok değerli büyüğümüz Şamil Ekinci, Ahmet Celal Ataman başta olmak üzere ve aynı zamanda hem kurucumuz hem de kulüp başkanlığımızı yapan Salih Erdem Bey de başta olmak üzere tüm başkanlarımıza, eski başkanlarımıza sağlıklı uzun ömürler diliyor. Ebediyete intikal edenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Değerli Trabzonsporlar, Trabzon şehri hepimizin bildiği gibi Trabzonspor'dan öncesine uzanan bir futbol mirasına sahipti. Bu şehirde futbol, hakkında yazılan kitaplarla yurdun dört bir köşesinden ve hatta yurt dışından gelen takımlar karşısında oynanan maçlarla Türkiye'yi amatör şampiyonasında kazanılan kupalarla ve adı kulaktan kulağa bir efsane gibi yayılan amatör futbolcularla büyüdü. Sokak sokak, mahalle mahalle bu kentin futbol sevdalısı gençlerin elinde büyüyüp serpilen bir sevdaydı bu. Trabzonspor'un futbolunun radikal altyapısını oluşturan amatör kulüplerimizin arasındaki rekabet. Burayı özellikle vurgulamak istiyorum. Sportif rekabet. Trabzonspor kurulmadan önce rekabet anlayışı, İdman Ocağı, İdman Gücü, Martı Spor, Karadeniz Gücü, Sebat Spor, Necmiati, Yol Spor ve daha niceleri sadece ve sadece bir tek şeye odaklanmışlardı. Sportif rekabet. Spor etik ve ahlakının ifade ettiği rekabeti büyüterek, yani biri diğerinden daha güçlü mücadele ederek, biri diğerini sportif anlamda geride bırakmak üzere verilen bir mücadeleydi. Bu rekabetin anlamı buydu. Diğerini ezmek, diğerinin hakkını çalmak, diğerinin hakkını gasp etmek, spor dışı, etik dışı, spor ahlakıyla bağdaşmayan tutum ve davranışlarla diğerini yok etmeye yönelik bir rekabet değil, sportif anlamda rakibini geçmek üzerine temel prensip olarak bunu edinerekten ve bu rekabetten güç alaraktan Trabzonspor'da futbol büyüdü ve Trabzonspor'umuzu bugün bu noktaya getirdi. Trabzonspor Kurulduktan yalnızca 7 yıl sonra ikinci lig şampiyonu oldu. Birinci lige çıktıktan 2 sene sonra da Türkiye'nin en büyük olmayı başardı ve kısa sürede Karadeniz'in uzak bir köşesinde yer alan küçük bir şehrin ismini tüm dünyaya duyurdu. 8 lig şampiyonu, 9 Türkiye Kupası, 3 Süper Kupa, 7 Cumhurbaşkanlığı Kupası, 5 Başbakanlık Kupası ve müzemizin de en görkemli, en onurlu armağanı olan Kıbrıs Barış Kupası da var elbette. Ve tüm bu başarıların hepsinde ama hepsinde alnı ak, başı dik oldu Trabzonspor'un. Şimdi geçmişten güç alan bu kulüp, bu camia taraftarların da desteğiyle geleceğe yürüyor. Karadeniz Fırtınası'nın 55. yılına girdiği bugün hedefimize ulaşıyor olmanın onurunu yaşıyor ve aynı zamanda Trabzonspor ismini daha yükseklere taşıyacak olmanın kararlılığı ile çalışmalarımıza devam ediyoruz. Herkese örnek bir camia olarak bundan sonra da birlik ve beraberliğimizi koruyarak, hep söylediğimiz gibi yan yana durarak birlikte yol almaya devam edeceğiz. Trabzonspor Kulübü Başkanı olarak büyük, farklı duruşuyla, karakteriyle fark yaratan bir camianın bir parçası ve bir hizmetkarı olmaktan onur duyuyorum. Sizlerle birlikte yaşayacağımız ve beraber Trabzonspor'umuzu zirveye beraber taşıyacağımız nice yıllarımız olsun inşallah. Yönetim Kurulu adına sizlere çok teşekkür ediyorum. Katılımlarınız için bu sıcak günde, bu mutlu günümüzde bizleri bırakmadığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Şükranlarımı sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Büyüksün başkan.